Diyarbakır Mardin yolu üzeri canlı hayvan borsası yakınlarında yolun sağ tarafında park edilmiş halde bekleyen bombalı araç, polis çevik kuvvet aracının geçtiği sırada patlatıldı.
Sabahleyin saat 05.10'da bu yol istikametinde bir araç, anlaşılıyor ki içinde bomba var. Burada hayvan pazarına giderken polislerimizin, güvenlik güçlerimizin orada alacağı günlük tedbirleri almak üzere gittiklerinde yol istikametinde patlatıldı.
Patlamada 8 polisin ve bir sivil vatandaşın yaralı olduğu öğrenildi.
9 kişi vardı aracın içerisinde. 8'i polis memurumuz, birisi sivil bir mühendis. Hiçbir şey olmadı. Hepsi de taburcu oldu zaten. Kontrol amaçlı getirilmişler idi. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Olayın haber verilmesiyle 112 sağlık, itfaiye ve özel harekat ekipleri olay yerine sevk edildi.
Hemen akabinde bir saat bile olmadan Diyarbakır Emniyet Müdürlüğümüz el birliğiyle hakikaten hem bu arabayı buraya bırakanı hem bombayı yerleştireni Lice istikametinde yakaladılar. Hemen sorguladılar ve sorgulanan kişi aracı buraya getirdiğini ve bombayı bıraktığını kabul etti. 2004 yılında kardeşi terör örgütündeyken güvenlik güçlerimizce etkisiz hale getirilen birisi ve yaklaşık o soruşturmanın çerçevesi içerisinde de 5 kişi şu anda gözaltında. Hem araçla beraber olduğu hem de diğer yardım ve yataklık yaptığı tespit edilen operasyonumuz bu çerçeve ve alınan bilgiler doğrultusunda genişleyerek devam edecektir.